Efendim on dördüncü bölümde biz e, neler göreceğiz? Çocuklarımıza neler öğreteceğiz bugün? Onlar konusunda biraz malumat vereyim. Mars nedir? Mars nerededir? Mars nasıldır? Mars'ta hayat var mı? Bunların cevaplarını vereceğiz. Bu arada da işte Almancamızı Mars üzerinde e, görüşerek bu e, basit basit cümlelerle e, bugün Mars'ı da öğreneceğiz. Biraz da Almanca öğreneceğiz yanında. Mars nedir? Birinci maddemizde. Mars ist ein Planet. E, Mars bir gezegendir. Aynı Dünya gibi, diğer Venüs gibi, diğer dokuz gezegenin olduğu gibi Mars da bir gezegendir. Mars nerededir? Mars ist weit weg von der Erde. Yani e, dünyadan çok uzaklardadır. Mars dünyadan e, çok uzaktadır. Bunu e, biraz sonra zaten daha da iyi anlayacağız. Mars nasıldır? Mars ist rot und kalt. Yani kırmızı gezegen derler zaten adına ve çok soğuktur tabii. E, Mars bu kırmızı ve soğuk olduğunu hepimiz biliyoruz. Mars'ta hayat var mı? E, vielleicht gab es Leben. Yani e, belki bir zamanlar milyonlarca sene önce vardı. Bilemiyoruz şu anda. Ama öyle tahmin ediyoruz. NASA ne yaptı? NASA hat ein Auto auf Mars geschickt. Yani bir tane araba Mars'a gönderdi. Bu küçük tabii e, oyuncak arabalardan biraz daha büyük. Ağırlığı fazla olmayan, çünkü milyonlarca kilometre yol giden bir e, yol var Mars'a doğru. O bakımdan bu arabayı indirmek tabii kolay değil. Araba ne yapıyor burada? Das Auto heißt Perseverance. Es sucht Wasser und Leben. Burada e, bu araba e, su ve yaşam arıyor. Değil mi? Yani Mars'ta ne bulundu acaba? Es gibt alte Steine und Spuren von Wasser. Yani bu suyun da izlerine rastlandı. Spuren von Wasser. Ee, eski taşlar tabii var burada. Eski taşları da e, gördük. Gelecekte ne olacak peki? Bald Bringen wir Steine vom Mars zur Erde. Biz buradan e, bu taşlardan örnek olarak dünyaya getireceğiz inşallah. Bir çizgi film, bir öykü, mini hikaye yapalım şimdi. Başlık olarak bizim Lara'mız var, küçük kızımız. Lara und Barış auf dem Mars. Yani Mars'a gittiler e, binlerce yıl sonra belki. Sahne bir, bunu sahne olarak verelim. Lara bakıyor, was ist das diyor. Barış da cevap veriyor. Das ist Mars. Sahne iki, rokete biniyorlar. Wir fliegen zum Mars. Mars'a uçuyoruz. Sahne üç, araç indiriyor. Das Auto sucht Wasser. Arabada burada su arıyor vesaire, taşlar arıyor. İşte gördüğümüz gibi was ist das? Das ist Mars. Aralarındaki konuşma. Ne yapıyorlar? Wir fliegen zum Mars. Mars'a uçuyoruz. Bir bakıyorlar. Das Auto sucht Wasser. Bizim arabamız da burada ne yapıyor? Araç su arıyor. Evet, böyle bir hikayemiz var. Peki şimdi gelelim bu seyahatimize. Unsere Reise zum Mars. Hallo, heute reisen wir zum Mars. Merhaba, bugün Mars'a gidiyoruz. Mars ist der vierte Planet im Sonnensystem. Mars, Güneş sisteminde dördüncü gezegendir. Er ist sehr weit weg. Çok uzaktadır. Mars ist rot und kalt. Mars kırmızı ve soğuktur, çok soğuktur. Der Boden auf dem Mars ist rot. Mars yüzeyi kırmızıdır. Es ist Eisenoxid auf dem Boden. Yani demir oksit tabi ne olur? De, bir yer üstünde o kırmızı renktedir biliyorsunuz. Bu Türkiye'nin birçok yerinde de görürüz. Yüzey asla pasta demir oksitle kaplıdır. Es ist sehr kalt, ungefähr minus sechzig Grad, yani eksi altmış derece soğukluktadır. Vielleicht gibt es Wasser. Belki su var burada. Wissenschaftler haben Eis gefunden. Bu bilim adamları buz buldular burada. Früher gab es vielleicht Seen. Eskiden göller olabilir burada. NASA hat ein Auto geschickt. NASA bir araç gönderdi buraya. Das Auto ist eine Marsmaschine.
Araç Mars için yapılmış bir makinedir. Es soll den Planeten untersuchen. Mars'ı araştırmak için gönderildi. Das Auto heißt Perseverance adını alıyor araba. Perseverance bei zwanzigsten Jahrhundert einundzwanzig auf dem Mars gelandet. Ve bu araba iki bin yirmi birde Mars'a indi. Es hat Kameras, Sonden und Laser. Kameralar, sondalar ve lazer sistemleri var. Es sucht Leben, yaşam arıyor. Das Auto sucht Spuren von Leben. Araç yaşam izleri arıyor. Vielleicht gab es Mikroben auf dem Mars. Belki Mars'ta mikroplar vardı. Tschüss, bis bald. Hoşça kal, yakında görüşürüz. Mars ist zweihundertfünfundzwanzig Millionen Kilometer von der Erde entfernt. Mars dünyadan iki yüz yirmi beş milyon kilometre uzakta. Ein Flug dauert viele Monate. Uçuşlar aylar sürer. Şimdi buradaki zaten resimlerimizde de görüyoruz ki bu Unsere Reise zum Mars, Mars yolculuğumuz. Ee, beraberce bunu tercüme edelim. Hallo, heute reisen wir zum Mars. Merhaba, bugün Mars'a gidiyoruz. Mars ist rot und kalt. Görüyorsunuz, rot und kalt, çok soğuk. Vielleicht gibt es Wasser. Bunu bilim adamları araştırıyor. Ee, belki de su var burada. NASA hat ein Auto geschickt. Hier sehen Sie ein Auto und ja, sehen wir hier ein Auto. Was sucht er? Es hier sucht Wasser. Das Auto heißt Perseverance. Es sucht Leben. Burada bir hayat arıyor tabii. E, Mars'a en son e, bu belki e, bir sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki hayal et, öğren, keşfet. Mars belki seni bekliyor. Trau dich zu träumen. Vielleicht bist du der nächste Mars-Forscher. Demek ki sen önümüzdeki yüzlerce belki binlerce yıl sonra e, korkma, korkmaktan, e, rüya görmekten korkma. Bir gün Mars'ta sen araştırabilirsin.
Evet, Mars'ta yine bir özetimizi yapalım. Heute reisen wir zum Mars. Mars rot und kalt. Vielleicht gibt es Wasser. NASA hat ein Auto geschickt. Das Auto heißt Perseverance. Tschüss, bis bald. Hoşça kal, yakında görüşürüz. Evet, bizim de bugün dersimiz e, bu şekilde sona erdi. İnşallah sizler de bunu tekrar etmişsinizdir. Mars'la ilgili kelimeleri öğrenip diğer dersimize hazırlıklı olacağız. olacağız. Bunun için de bizim bu abone olmayı unutmayın kanalımıza. Çünkü birçok yeni size videolar ulaşacaktır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.